Herkese kucak dolusu sevgiler. İsmim Ömer. Ben ülkemi çok seviyorum. Hep milli bayrağımızda en önde yerimi arıyorum. Bu sene sokağa çıkamasak da Covid on dokuza karşı sorumluluklarımızı hiç unutmadık. Atatürk'ün bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yine hep birlikte kutlayacağız. yirmi üç Nisan akşamı saat dokuzda penceremizden dışarıya, ellerimizle bayraklarla tüm dünyaya barış, mutluluk ve sağlık dileyeceğiz. Türkiye'nin çocukları olarak İstiklal Marşımızı hep bir ağızdan okuyacağız.